Bir olay olmadı yani. Bastık geçtik yani. Hı.
Ahanda. Ahanda benim aklıma geldi.
Hangi ırksın? Türk mü?
Türk.
Ben Kumanım abi. Ben sana KT gelir miyim bilmiyorum açıkçası. Gelirim. Sen yıkabilecek misin adamın duvarını? Yıkacaksan geleyim.
Aga ben
Yıkamayacaksan ben rem basayım. Onu diyeceğim.
aga Rem değil, ben Türk direkt fasting yapacağım. 5 tane bombardmanım basacağım.
Tamam. Tamam. Bu taktik tutar. Ben bu taktiği bana yaptılar çünkü zamanda. Benim başıma geldi bu.
5 tane bombardmanın asker sen de. Ben biraz tüfekçi basacağım.
Ben full KT.
Çok az.
Sen hiç food'unu harcama. Bas. İstiyorsan zevk olsun diye bas. Hani arada tüfek sesi duymak istiyorsan bas. Ama ben sana 3 stable'dan KT akacağım.
Tamam.
Olsun olsun, nasıl hepsini YouTube'a. Atmaya çalışacağız bakalım. İki Türk ırkı güzel oldu burada. Şöyle 5 alalım diyecektim de 6 alalım hadi biz. Bu oyun lose diyor. Bak Lego Leres yavşağı.
Bu oyun imkanı yok hızlı olması.
Lego bir tık bozdu bizi.
İmkanı yok.
Olabilir lose.
Ama Totom sadece Kuleraş gelmesin. Bana gelmesin.
Gelsin bana gelsin. Bana gelsin de bir ağzına vereyim onun bir.
<laughs>
Arenada zor ya. Ben Türk, ben Kuman ilk defa oynuyorum arenada, inanır mısınız?
Evet.
2 TC oynayacağım ben başta. Ada karşıda birisi çok güzel laklıyor ama ya harbiden.
Evet, Totom.
Nas Çiplermen. Amuk Çiplermen.
2 TC boom. Enteresan. Laglayınca bence geyikler de gerizekalılaşıyor biraz ya.
Evet. Evet, odunlar çok kötü. Odun yok bu şeyin içinde. Hı.
Tötön acaba kimde?
İşte o
Milyon dolarlık soru. Ben bulacağım biraz onu, bekliyorum. Tower geleceğini sanmıyorum bu arada. Gelirse de hiç telaş yapma. Panik yapma.
Orada panik yapıyorum ben işte.
Ne yapacaksın? Arkaya wall çekeceksin. Hani şey yaptın ya Dark Matter'a.
Evet.
Ama gidip de rushlamayacaksın. Adamın ağzının üstüne kale atmaya kalkma.
Evet.
O zaman patlarsın abi. Benim diğer domuz neredeymiş? Bakalım, ikisini bulduk, tamam. Laga bak. Harbi laga bak ya. Harbi.
Nestor'u kızdırdık bakalım. Lagger ha, tower olabilir bu adam harbiden.
Salam. Evet. Buruğunas. Ağaç kesermen.
Bence İBA'nın ne olduğunu bilmiyor adam. <laughs> Kötü bir şey olduğunu düşündü.
Evet. Ağaç kesermen. Salam. Alarmen. Buruğunas.
İleriye değil de geriye atıyor. Bakalım karşımda kim var?
Benim karşımda Teutonlu. Aha.
Hadi. Tamam, benim karşımda Litvanya var. Tamam, ben senin orayı gözetleyeyim dur. Ben de geyikler yok, ben gözetleyeceğim. Gelirse söyleyeceğim sana.
İnşallah gelmez.
Gözetleyeceğim ben ya, bir olay var mı, mevzu var mı diye.
Salam. Alarmen.
Aha.
Ne oldu lan?
Domuza şey ölüyordum.
Domuza ne yaptın?
Domuza ölüyordum diyecektim.
Domuzu öldürme de domuzu öldür. Sıkıntı yok. Ben niye FC gibi oynuyorum ki bunu? Allah Allah. Neyse. Biraz FC gibi oynadım ben bunu. Doğru. Arenada hiç almadığımız için bu map ırkı. Neyse, önemli değil. Halledeceğiz. Scout'ını şuraya gitsene.
Tamam getirdim.
Alarmen.
21 pop yapalım ya. Geç oldu ama yapacak bir şey yok. 3-4 odun vermişim.
Buruğunas. Çiplermen.
Şu an şurada. İlk hiti ben vurdum. Tamam, ben de o. Ama sen yine de gel.
Geliyor.
Çiplermen. Evet. Çiplermen. Çiplermen.
Belli olmaz kimin alacağı, söyleyeyim sana.
Tamam geldim. Sen aldın aldın gelme.
Sanmıyorum. Değişiyor ya, o işler tutmuyor. Ha gel. Hı. Tamam, Scout'sız kaldı. Sen gezinelim beraber. Ben seni takip attım. Ya da sen bana takip at.
Atıyorum.
Ha, beraber gezelim şu adamın kapısının önünde duralım. Çıkarsa oradan çıkacak çünkü.
Çünkü benim altın falan çok kötü yerde.
Tamam.
Altın taş önde. Benden.
Sen şu kapıya doğru baksana. Ben bu kapıdayım. Ben ölürsem zaten adam sana geliyor. Sen şuraları gez bakayım. Benim canım az diye gezmiyorum ben.
Tamam.
Salam. Çiplermen.
Yüksek ihtimal bastı çağı. Çünkü çok puan düştü. Aha bastı. 50 puan düştü.
Fark edemedim.
50 puan düştü ya.
Şuraya bir TC. Şuraya mı atsak TC acaba?
Belki Scout'u gitti ya belki. Şuraya at ya. Burası kapalı değil mi? Burası açık değil ya. Manyak mısın?
Evet. Evet. Anladım.
Tamam, tower gelmiyor adam sana ya. Telaş yok.
Yok gelmiyor. Bastım ben de şey. Abi.
Tamam. Havzı havzı.
Amukmen. Evet.
Bayağı geç attık çağı da neyse. Dakika 10 oldu hala TC atamadık.
Amukmen. Salam. Çiplermen.
Hadi be kardeş be.
Evet. Amuk çiplermen.
Ne yapıyorsunuz be ya? Ne yapalım baba? Milleti tokatlıyoruz.
Amukmen. Salam. Evet.
Kesla geçti sandım, korktum. Dedim ne oluyorsun?
Salam. Amukmen.
Al haç keser mi? İyi GG'ler. Eyvallah. Egemen.
Ya taşı satmam lazım çünkü adamlar bazıları Türk görünce.
Tamam. Sat sat. Facelift'le satacaksın zaten. Hemen adamdan önce sat hatta. Herifler de satabilir yani.
Aynen. Ya o yüzden yani.
Sat sat. Facelift'le illa satıyorsun zaten ya. Allah'ın kuralı.
Heh, fazla dokunmamışlar.
Eşekler gibi bumluyorum. Hani sonsuza kadar bu hareketi yapabilirim yani bu refleksi.
Evet.
Kaç pop yeterli acaba lan? Ben aldım başımı gidiyorum.
Ha, sen 10 KT'ye göre ayarla kendini. Ben birazdan toteme gitmiş olurum.
Tamam.
Dakika 21 dediğimde benim iplerler olurum.
Tamam. TC buraya yazsam daha iyiydi. Neyse.
Salam.
Bir benim adama bakayım ben. Ne yapıyor? Kalem atacak bana. Kesteç oldu benim adam.
Bak hadi.
Umarım reliklere falan girer. Boş boş işlerle uğraşır.
Yüksek ihtimal girer ama.
Girsin.
Evet.
Her an çağa basabilirim ben ya. Diyeceğim de market atmadım.
Ben de imp'e basıyorum şimdi. Atsın binalara imp'teyim ben.
Binaları unutmuşum ben de, evet. Reliklerde de bir hareketlenme yok.
Ah bastım imp'e ben.
Tamam. Ben de birazdan basacağım hepsini. İyi, Teuton'u yıkıyoruz oradan. Senin dallamaya. Benim dallamaya.
Ya Pike basar diye şey yapıyorum ya. Tüfekçi yapayım 2-3 tane.
Tamam. Sıkıntı yaparız. Dışarıya kurulayım bari.
Çok sıkışmış gold. Aa, 75 atıyorduk değil mi biz burada? Unutmuşum lan. Oğlum efsane bir şey lan bu. Ben sırf onun için farm açmıyorum lan. Full agresif oynayacağız, haberin olsun ha.
Tamam.
Bunlar relik de toplamıyor herhalde, ben anlamadım neye bakıyorlar bunlar.
Ben çağa bastım mı abi?
Tamam. Ben impe bile basabilirim asker basmasam ama asker basmam şart, geleceğim oraya. Nice.
Direkt kapısını yıkmaya gidiyorum.
Tamam. Ben işçi basmasam da olur aslında ya, değil mi? Sen yıktığın an ben gireceğim içeri, göstermiyorum ben şu an.
Tamam. Bir tane daha bomba atmanın bastım sonra.
Tamam. Hiç vurmayacağım ben, bir şey yapmayacağım şu ana kadar. Relik almış bir tane. Şuradaki.
Tamam. Sen hemen girme, hemen girme.
Seni gör, evet, beni görürler, tamam sıkıntı yok, beni görürler. Görsünler. Amına koyalım artık hadi.
Hı. Bak sen.
Kusura bakma. Tamam. Gel. İşçilere vursan sen. Sen hiç kapıya sıkma. Ha, kapıya da sıkabilirsin aynen, tamam.
Yıkıldı kapısı zaten. Direkt tesisten alıyorum adamı.
Evet. Ben de giriyorum oraya. Hatta ben tamam açayım map'i biraz. Arkadan sana... Aa, şu skirmleri alıyorum geldim.
Aa şey.
Hiç asker kaybetmenin gereği yok. Ben full upgrade'im ya, sıkıntı yok.
Bakalım abi sen.
Tamam. Doya doya yıkarsın artık.
Direkt marketimi yıktım. Ben de alıyorum iki tane de kaldı.
Tamam al.
Bir tane daha bastım bombardımandan 5 oldu.
Tamam bu bitti ya herhalde.
Bu bitti ya.
Bunu tamamen yıkalım şu barakalarını falan. Şu kapıyı da bir tane de şu kapıyı yıkalım. Bir içeriye bakalım ne var ne yok. Belki oraya kaçmıştır.
Tamam.
Şuradan bir yerden kaçabilir mi o ya? Dur. Scout'u şurada tutsana.
Getireceğim.
Tamam ya bu bitti. Kaçacak akıl yok bunda.
Yani çok kalmış.
Evet gel gel gel. Bunu tamam bitirelim. Gel buraya.
Tamam gel.
Skirmleri de alıyorum. Sen o kapıyı yık, girelim oraya.
Tamamdır.
Yani şurada asker tutalım biraz. Kaçmasın yavşak.
Diğer adama da gidiyorum ben.
Diğer adama gitme. Hayır hayır. Şu adamı bitirelim. Teuton'u bitirelim. Sen yavaş ordusun ya.
Bombard kanonları hafiften yaklaştırayım ya.
Yo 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 kaybedersin. Adam asker bastıysa. Şunu bitirelim. Monk basmış herif bak.
Ha bak açtı kapıyı.
Açtı mı?
Açtı da ikisini
Tamam yıka yıka yıka, yıka ya. Yıka yıka gireceğiz amına koydum çocuğunu. Gerekirse benim askerlerim de ölsün ha. Amına koydum senin. Tamam bu adam bitirelim.
Aa diğer iki KT getiriyor.
2'ye 1 oynayalım rahat rahat kafa.
Diğer iki KT getiriyor.
Getirsin. Nerede? Geri gel bana doğru gel. Şuraya doğru gel. Alalım o KT'leri bekle. Benim monkları okuyamadı lan. Salak bir tanesini okumuş çünkü.
Okey midir orası? Tesisini yıkayayım.
Tamam ben o TC'yi yıkayayım sen bekle. Benim yakınlarımda bekle. Ayrılma benden. Benden ayrılırsan adam seni avlar. Sürüden ayrılma. Bu adam defeated edelim ya. Sen şu askerin alan hepsini yık, herif defeated olsun. Oynamasın. İçimiz rahat olsun. Bir tane işçisini gördüm ben onu da. Şurada bir yerde bir işçisi var onun büyük ihtimalle. Ne yaptı lan bu? Tamam bu herifi tamam şey hazırlanalım hadi.
Aa şey.
Gördüm.
Bombardımanlar ciddi harbiden.
Öyle yapmayacaktın işte onu. Tamam.
Ne ya?
Ben sana eko da atarım, sıkıntı yok. Gold atayım sana.
Yo ekonomi sağlam.
Hadi gel gidelim. Ben seni koruyorum. Önden sen git. Şunları hadi adama doğru gönder. Ben seni koruyorum.
Tamamdır. Bastım. İki tane daha bastım zaten. Üç tane daha basmışım her şey.
Ben Impel'e basabilirim aslında da.
Şu kapıyı yıkalım. Aşağıdan gidelim abi. Bak bak böyle gidersen. Bak benden habersiz gidersen ölürsün.
Tamam.
Ben oraya geleyim sana.
Ben kapıyı kırmaya gidiyorum.
Tamam tamam. Tamam. Ben impe basayım mı? Ekom şeyim yok, binam yok. Nice.
Tamam çiz.
Adam defeated oldu büyük ihtimalle o adam, biliyor musun?
Yüksek ihtimal. Yalnız taktik tutuyor ya.
Güzel. Çok güzel taktik. Hadi lan imp olmadan çıkma lan. <laughs> Hı hı, yaparsın amına koyayım gel. <laughs> Neyle saldırıyor?
<laughs>
Evet.
Oo, senin KT'lere bak GG. Çok güzel oynadık ya.
Mis gibi taktik ya. Bunu bana yaptılar biliyor musun? 4v4 mü oynuyorduk? 3v3 mü ne? Bir Türk geldi face yaptı arkada. Ay, Bulgar Kuman yaptılar bana doğru. Krepost artı Kuman geldi. Patlattı beni. Nice. Güzel oyun. Bak bunu atarım mesela YouTube'a. Bunu net atarım yani. Arenacı abimizle oyun. Bak adam yok ya. Bakalım adamın rengi mavi değil mi?
Hı.
Ha, şurada işçisi var. Bak karşı demiştim sana, hatırlıyor musun? Şuraya kaçırdı işte bir tane.
Evet. Oraya kaçırmış da şey çekmiş oraya.
Evet. Ya ben baktım bir şey.
Ben orası aklıma sonra geldi.
Ben görmedim o duvarı, geri gittim ben. Lan dedim boş ver çık uğraşma. Ben gördüm orada işçi ama delledim mi dedim. Ne yaptı? Boş ver dedim. Uğraşma, bir işçiyi aramak lazım.
Hı hı.
Güzel taktik ama dediğin gibi.
Evet.
Kuman'ın ekosu çok fena ya. Hani ister imp basıp oynayabilirsin, ister Castle Age'de adamı darmadağın edersin ki Castle Age'e basmak daha mantıklı. Castle Age'de basmak herife. Şuna baksana 12.000 foot kaldırmışız. <clears throat> Bak Litvanya'nın benden daha çok işçisi var ama benim kadar ekosu yok. Çünkü ben daha erken işçi basıyorum onda. Hadi bir oyunda. Susadım ben ya.